Evet, şu anda Hoca Mahmud Çeşmesi önündeyiz. Çeşme Karamanoğulları dönemi mimarisinde yapılmış. Nereden biliyoruz? Çok büyük. 1500'lerden, yani 1800'lerde yapılan çeşmelerin boyu bu kadar yok. Artı silmesi çok büyük. Şu kenar içindeki silmeleri yüksek. Kemeri sivri kemer. O şekilde. Çeşmenin bir özelliği de üzerindeki şu gördüğünüz büyük kitabe, çok güzel olan kitabe, çeşmenin kitabesi değil. Daha üstteki de çeşmenin tamir kitabesi. Orada yazıyor. Yılını görmeye çalışayım varsa. Evet. Şu an yılını göremedim. Ama bizim asıl işimiz şu an aşağıdaki kitabı okuyacağız. Aşağıdaki kitabe Hoca Mahmud Darulhuffazı'nın kitabesi. Hoca Mahmud Karamanoğulları'nın büyük ilim adamlarından birisi olduğunu biliyoruz. Hakkındaki bilgiler bu kadar. Babasının adı Bahşayış, oğlu var Bahşayış. Oğlunun ismi de Bahşayış. Bunlar hepsi hacı, hoca. Hacıya gitmişler. Aynı zamanda hoca lakabıyla, yani büyük alim anlamında anlayabiliriz. Onların döneminde hacıya gitmek büyük bir itibar. Hacıya gidebilmek büyük bir imkan. Hacıya gitmek o zaman dünyayı görmek gibi Kabe'de o anlamda geliyor. Dolayısıyla bunlar Karamanoğullarından kendilerine büyük bir imtiyaz verdiğini, kendilerine vakıf araziler verdiğini ve böyle bir camiyi yaptırabildikleri anlaşılıyor. Ve dolayısıyla da döneminin çok hatırı sayılır, saygı duyulan isimler arasında olduğu anlaşılıyor. Şimdi Darulhuffaz burada artık günümüzde yok. Ne zaman ne oldu Darülhuffaz'a bilmiyoruz ama muhtemelen Darulhuffaz çeşme burada olduğuna göre arkada, ya tam böyle tam arkada ya da caminin şu uzantısının orada bir yerde olması gerekiyor. Olabilir tahminen. Yani çok uzakta değil, burada bir yerlerde. Şimdi kitabı Karamanoğulları'nın dönemi Sülüs yazısıyla yazılmış. Dönemine göre çok güzel yazı ama hani günümüz özellikle Hafız Osman Hakkı, özellikle Kazasker Mustafa Efendi'nin ve diğer Sülüs hattındaki üstadların 1700'lerden sonra geliştirdikleri hatta göre düşündüğümüzde günümüz hat Sülüs yazısına göre baktığımızda tabii bir sürü kusurları var. Istif hatalar var. Harflerin oranlarının ölçülerinde, yazımlarında hatalar gibi görülebilir ama dönemine göre en güzel yazı bu. İstifi de dönemine çok güzeldir. Okuyoruz. Ambera Ambere imareti hadi Darul Huffaz. Burada da ne diyor? Ambere imareti bu yapıyı hadihi Darul Huffaz. Burası bu Darul Huffaz yani hafızların evini emanet ediyor. Fi enamit devleti sultanil muazzami. Bu arada Karamanoğlu beylerinden birisinin ünvanlarını sayıyor. Muazzami. Şurada bir maliki, şurada bir kelime var. Şu an okunuşu zifar, züfarul ümem şeklinde herhalde. Burasının zifar olup olmadığını kontrol etmek lazım. Sonra sütle salatini nil Arabül ve Acem. Sultan İbrahim bin <coughs> Mehmet Karaman Hulüde Mülki diyor. Burada da görüldüğü gibi Arap ve Acem'in sultanı Mehmetoğlu İbrahim diyor. <coughs> Buradan da Karamanoğulları İbrahim Bey döneminde artık Karaman Beyliği'nin artık devlet olarak algılandığını ve Arap Acem'in hükümdarı, sultanı şeklinde bir ünvan kullandığını görüyoruz. Şimdi o dönemlerde her devlet her ünvanı kullanamıyor. Bunu kullandığına göre artık büyük bir devlet, artık hem İran hem de Araplarla ilgili bölgelerde fetihler yaptığı gibi, yani çok anlamasak bile en azından böyle bir ünvanı kullandığını anlıyoruz. Devamında Fahrül Ayan gibi bir kelime var. Burayı netleştirmemiz lazım. Hacı Mahmud bin Hacı Bahşayış. Bu arada Hacı Mahmud'un, Hoca Mahmud'un babasının adı da Hacı Bahşayış olarak geçiyor. Bu da Bahşayış'ın Hacı'ya gittiğini gösteriyor. Dolayısıyla bunların sülale geçmişinde de bir ilim erbabı olan bir sülale olduklarını gösteriyor. Bahşayış'tan sonra evet, Dame İzzeti, yani Allah onun izzetini, saygısını, itibarını devam ettirsin şeklinde bir dua var. Sonra fi gurre, gurre ayın başı demek, seh sonu. Eğer şey geçiyorsa, kitabelerde tarihte gurre geçiyorsa bu ayın ilk günü. Eğer seh geçiyorsa ayın son günü anlamına geliyor. Fi gurretü Rebiül Ahir. Yani Rebiül Ahir ayının ilk günü. Senete hamse ve hamsine ve semani niye şeklinde bitirmiş kitabeyi. Buradan da şunu anlıyoruz. Karamanoğlu İbrahim Bey Hicri 855, miladi 1454 tarihinde Bu Darulhuffazı Hoca Mahmud'un ders verdiği, Kur'an öğrettiği, hafızlık öğrettiği Darulhuffazı 1454 yılında yaptırdığı kitabeden anlaşılıyor. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Şu anda Darülhuffaz yok ama kitabesi günümüze gelmiş.